7 arkadaşlarımızla başlıyoruz.
Evet. Şimdi çocuklar bir son kez uyarayım. Bakın, velileri değil sizi öne oturttum. Sizin daha çok hakkınız sonuçta, arkadaşlarınız yapıyor bu etkinliği, beraber yapıyorsunuz. Ama ben sizi düşünüyorum, siz de arkadaşlarınızı düşüneceksiniz. Bu 10 kıtalık bir yarışma. Burada ne kadar düzgün dinlersek arkadaşlarımız o kadar kendini iyi hissedecek. Ama burada ufacık bir ses bile olması arkadaşlarımıza bir haksızlık. Tamam? Artık biliyorsunuz zaten, denedik daha önce, gördünüz, prova da yaptık. Hadi başarılar diliyorum. Hadi bakalım.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklar yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kütlemiş sel gibiyimdir bendim çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afagını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sahrattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış yalnız. Arkadaş yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız canın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme. Sana düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olsun incitme yıllıklara sen. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz feda. Şu veda fışkıracak toprağa sıksana şu veda. Canı, cananı, bütün varlığını alsın cüda etmesin tek vatanda beni dünya cüda. Ruhumun sen ilahi şuranacak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Ve zanlar şehadetleri değilin temeli. Ebedi yurdumun üstüne beni inlemeli. O zaman vecd ile bir secdeder varsa taşım. Her reyhandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhumu bu cennetçik yerden naaşım. O zaman yükselip arşa değer belki başım. Dalgalansan da şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal, ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.